Tutuklu milletvekili sorununun çözümü konusunda artık bundan sonra yapılabilecek yeni bir şey var mı sizce?
Şimdi yani Türkiye'nin önemli bir süreçten geçtiği, özellikle iç ve dış konjonktürde bölünmenin, parçalanmanın silahla dayatıldığı, siyaset üretilmeye çalıştırıldığı bir süreçte tutuklu milletvekillerinin, bakınız biz kendi milletvekilimiz için söylüyorum, Engin Alan, bölücü terörle mücadeleden dolayı yargılanıyor ve içeride tutuklu bulunuyor. Tabii ki meselenin bir diğer yönü milli iradenin tutuklu olması. Efendim meseleyi yargıya havale ederek topu taca atmanın bir anlamı yok. Böyle timsahın gözyaşları mahiyetinde içime sinmiyor, içimi kanatıyor diye e, ekranlarda gözyaşı dökmenin de bir anlamı yok. Samimiyete davet ediyoruz. Bugün bu meclis ayıplı açılıyor. Türkiye'nin demokrasisi Orta Doğu standardına doğru evrilmeye başladı. Ayıplı bir demokrasi. Milletin iradesi ortada. Anlamsız bir takım sebeplerle, yani iddianameleri okuyoruz. Uydurulmuş delillerle içeride tutuklanan milletin iradesinin serbest bırakılması lazım. Bu meclisin bugün açılışında Sayın Meclis Başkanı millet adına, Sayın Cumhurbaşkanı millet adına konuşacaklar. Ne anlatacaklar? Milletin iradesi içeride tutuklu. Biz onun ötesinde bunu çok önemsiyoruz. Yani demokrasimiz açısından önemsiyoruz. O zaman millet niye sandığa gitsin? İradesini ortaya koyuyor. Bir sebep geliştiriliyor. Neymiş o sebep? Sayın Başbakanı ayağa kalkmamış Engin Alan Paşa. Ona bir kılıf uyduruyorlar ve içeride tutuyorlar. Bu çok önemli. Ama daha önemli olan husus Türkiye'nin, Türk milletinin en önemli gündem maddesi bölücü terörle mücadele. Bölücülükle mücadele. Bölücülük yalnız bugün terörle gelmiyor işte. Siyasetle de geliyor. Sayın Başbakan'ın sahiplendiği siyaset üretme misyonu Türkiye'yi millet nezdinde ve ülke nezdinde, vatan nezdinde, devlet nezdinde parçalama sürecini e, geliştiriyor. Dünden çok daha ileri mesafelere getirildi hadise. Şimdi böyle bir süreçte, yani bölücü terörle mücadele sürecinde e, bölücü terörle mücadele eden kahramanları efendim darbeci olmakla suçlayarak içeride tut, tutmak asla masum değil, asla yargı falan değil, asla efendim adalet değil, demokrasi değil. Bu, bu millete kasıttır. Bu milletin iradesine ve bu milletin birliğine karşı kimse, onu konuşabiliriz. Ama bir takım odaklar bir proje yaptılar, bir program yaptılar. Bu programı adım adım uyguluyorlar. Kim engel olmak istiyorsa Onun üzerinde de operasyon yapıyorlar.
Sayın Şandır, siz de dün AK Parti Kongresi'ni boykot ettiniz ama sizin kongre e, boykot gerekçeniz Barzani'nin kongreye katılmasıydı.
Gerekçemiz.
Onur konuğu olarak davet edilmesiydi. Siz bundan bahsettiniz. E, peki bu hedefler, öneriler, işte bu e, kamuda Kürtçe hizmet alımı, terörle ilgili Başbakan Erdoğan'ın sözleri, bunları nasıl yorumladınız?
Şimdi Türkiye'yi on bir yıla yaklaşan bir süre yöneten bir iktidarın kendince ikinci on bir yıl başlangıcı olarak düzenlediği bu kongre e, Başbakanın şovuna dönüşmüştür. Yani Sayın Başbakan bu ülkenin çok temel sorunları ile ilgili toplumsal karşılığı olan bir konuşma yapmamıştır. Nutuk atmıştır. Hamasi bir nutuk atmıştır. Milleti ağlatmıştır. Kendisi de ağlamıştır. Ama Türkiye'nin geleceğini tanzim edecek, Türkiye'nin önündeki sorunları çözecek bir umut oluşturamamıştır. Şimdi bakınız, sorunuzun içerisinde olduğu için birlikte söyleyeyim. Kürtçe hizmet alımı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir milli mücadele sonrası kurulmuş, devletinin adı tanımlanmış, yapısı tanımlanmış, milletinin ismi tanımlanmış, kimliği belirlenmiş, Lozan Barış Anlaşması ile uluslararası camiye kabul ettirilmiş, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla kendi toplumuna kabul ettirilmiş bir kimliği var. Bu kimliğin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti. Bu devletin dili Türkçe. Siz şimdi bu milletin içerisinden bir ayrı millet yaratmaya kalkarsanız önce milletin birliğini parçalarsınız. Başbakanın iki bin beş Diyarbakır konuşmasıyla milletin birliği parçalanmıştır. Kürt kimliğini tanıyorum dediği andan itibaren bu memlekette, bu ülkede Türk milleti dışında bir siyasi kimliği daha kabul etmiş oldunuz. P K K'da diyor ki benim kimliğimi tanıdıysan egemenliğimi vereceksin. Benim bölgemin adı Kürdistan, benim milletimin adı Kürt milleti, devletimi vereceksin diyor. Otonomi yetmez diyor, özerklik yetmez, federal yapı yetmez, dört bölgeli bir devlet kuracağım diyor. İşin özü bu. Şimdi Başbakan P K K'nın silahla kan akıtarak kuramadığını siyaset üreterek kurmaya çalışıyor. Önce ne yaptı? Milletin birliğini parçaladı. Bir millet yaratılabilmesi için dilinin olması lazım. Birbirleriyle anlaşamayan insanları işte T R T şeş üzerinden bilmem başka başka çalışmalarla siz bir millet haline getirdiniz. Şimdi ben Kürt soylu vatandaşlarıma saygılar sunuyorum. Onlar bizim kardeşimiz, aynı ırktan geliyoruz, aynı milletin mensuplarıyız. Türkçe derdini anlatamayan kaç vatandaşımız var? O devletin ayıbı varsa da. Ben olmadığı kanaatindeyim. E şimdi Kürtçe ile hizmet alımını kabul etmiş olmak Türkiye'de Türk milleti dışında bir milletin varlığını ve o milletin Türkçeden farklı bir dilinin olduğunu kabul etmektir. Bunun anlamı şudur. Bir, milletin birliğini parçalamak. İki, devletin siyasi birliğini parçalamak. Daha sonra yapılacak kanunlarla göreceğiz ki işte yerel yönetimleri güçlendirmek adına başka başka şeylerle Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne paralel bir devlet yapılanması kurulacak. E bunu kabul edebilmemiz mümkün değil. Şimdi bunun mimarlarından biri olan Barzani'yi Türkiye'de şeref konuğu olarak kabul edip Türkiye seninle gurur duyuyor diye slogan attıranlar bu millete hesabını verecek. Utanmak lazım. Tarihe not düşülecek. Yani Türkiye'yi parçalayan, Türk milletini katleden. Ercan Bey, Eylül ayında, bugün Ekim'in biri ama Eylül ayında altmış altı tane şehidimiz var. on iki ayda altı şehitten bir ayda altmış altı şehide ulaştı Türkiye. A K P de Türkiye'yi on yıldır yönetiyor. Terörle mücadeleyi önceliklemeyen, bunun gereğini yerine getirmeyen, teröre destek verenleri kucaklayan. Şimdi ha burada P K K teröristlerini A K P kucaklamadı mı? Şemdinli'de B D P milletvekillerinin kucaklamasına ne kadar karşı çıkıyorsak Habur'a karşı çıkmamız gerekmiyor mu? E o gün P K K terörünü lojistik destek olarak bölgesinde koruyan, kollayan Barzani'ye başbakan ne söylüyordu? Gazeteler yazıyor. E şimdi kalkıp Barzani'yi devlet töreniyle karşılamak, kırmızı halılarda karşılamak ve Türkiye seninle gurur duyuyor diye e, bağırmak şehitlere hakarettir, bu millete hakarettir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bunu kabul etmesi mümkün değil. Bunun için biz o kongreye gitmedik. Ayrıca diğer hususu da söylemem gerekiyor. Yani diğer gerekçe yalnız C H P'nin gerekçesi değil, bizim de gerekçemiz. Yani bir kongre yapıyorsunuz, bir kongre yapıyorsunuz, bu kongreye bazı gazeteleri davet etmiyorsunuz.
Gazetecilerin akreditasyon sorunu, evet.
Böyle bir hak olmaz.
Evet.
Bunun adı demokrasi olmaz.
Anladım. Sayın Şandır, çok teşekkürler.
Efendim, en önemli
Sayın